Hepinizin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü gönülden tebrik ediyorum. Sizleri Yüreğir'de ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dostlarım, kitleler arası iletişimin en güçlü kanallarından biri olan gazetecilik, toplumun gerçekleri öğrenmesi ve düşüncelerini duyurması bakımından en etkili araçtır. Yasama, yürütme ve yargıdan sonra en güçlü dördüncü kuvvet olan demokrasinin vazgeçilmez unsuru medya, gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde toplumsal düzen için bir denge mekanizması olarak çalışmakta, toplumun gerçeklere ulaşması için adeta deniz feneri vazifesi görmektedir. Günümüzde dijital iletişim kanalları, sosyal medya her ne kadar etkili ve güçlü ise de geleneksel medya, geleneksel gazetecilik mesleği hala toplumun olayları doğrulatmak ve teyit etmek bakımından en çok başvurduğu, en çok önemsediği kanallardan bir tanesidir. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bu da gazetecilik mesleğinin hala gerçekten çok diri ve önemli bir meslek olduğunu işaret ediyor. Çünkü objektif, ilkeli, basın etiğine uyan, her türlü sıkıntı ve zorluğa rağmen büyük bir özveri ile mesleğini icra eden gazetecilerin varlığı aynı zamanda kalkınmanın ve toplumsal gelişmenin de önünü açmaktadır. Bu sürecin bir ayağı siz değerli gazeteciler ise diğer ayağı da biz siyasetçiler ve yöneticiler. Bizler de aynen sizin gibi hesap verebilir, kamuoyu önünde şeffaf bir şekilde, kamuoyunun önünü doğru bir şekilde kamuoyunu bilgilendiren bir pozisyonda olmak için çaba gösteriyoruz. Biz Yüreğir Belediyesi olarak hakikaten bugüne kadar az önce masada ifade ettim, gazetecilik mesleğini icra eden siz değerli büyüklerimizi, arkadaşlarımızı, dostlarımızı, bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Bir gazeteci, belediye başkanı veya siyasetçi ilişkisinden ziyade bir dost, bir arkadaş olarak gördük ve her zaman kamuoyunun doğru bilgiye ulaşması bakımından belediye olarak, kurum olarak üzerimize düşeni yapmaya çalıştık. Elbette eksikler var. Yani gazeteci toplum ilişkisi, gazeteci siyasetçi ilişkisi daha çok geliştirilebilir, sorgulanabilir, üzerine farklı şeyler söylenebilir. Ancak bizim, naçizane benim ve kurumumun gazetecilerle doğru, içi dolu, şeffaf, objektif, hesap verebilir bir ilişki kurmak bakımından ciddi bir çaba içerisinde olduğumuzu da açık yüreklilikle ifade etmek isterim. Özellikle o çok ilginç geldi bana. 212 sayılı Fikir İşçileri Kanunu, bir hukukçu olarak söylüyorum bunu. Fikir İşçileri Kanunu yıllardan beri, yani 61'den beri, doğru tarihe baktım Cafer abi. 10 Ocak 1961.
5953 oldu.
5953 oldu. Çünkü böyle bir kanun yok artık. Ama ismi çok enteresan. Ben de 23 yıllık avukat olarak bu kanunu ilk defa duymuş olmanın ayıbını yaşıyorum. İsmini daha doğrusu Fikir İşçileri Kanunu. Gerçekten çok değerli bir tanımlama. Siz aslında birer fikir işçisisiniz. Entelektüel birikim olan topluma yön veren insanlarsınız. Ve on yıllarca bu kanun siz değerli gazeteciler için bir sığınak olmuş. Bugün tabii çok daha geliştirildi. Gazetecilerin sorunları ile ilgili az önce Cafer abi bahsetti. Hakikaten şunu içtenlikle söylemek gerekir. Bugün gazetecilik mesleğinin sorunlarının çokluğunun farkındayız. Sorunların çözümüyle ilgili el birliğiyle çaba gösterilmesi gerektiğinin farkındayız. Doğrusunu isterseniz geçici, mesleğini ileri taşıyacak, taşımayacak daha doğrusu taşımayan palyatif çözümlerle ilerlemenin de zorluğunu açıkça konuşmak gerekir. Aslında gazetecilik mesleğinin kurumsal hale gelmesi, yasal altyapısı, toplumdaki ilişkiler yönetimi bakımından ilerlemesi noktasında belki en çok görev sizlere düşüyor. Sizlerin ortaya koyacağı ufuk bizlere de yardımcı olacaktır bu konuda diye düşünüyorum. Ben çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Tekrar sizleri Yüreğir'de, Haymana Kına Konağımızda böyle güzel bir günde ağırladığımız için duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Bize şeref verdiniz, onur verdiniz. Ben tekrar 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüzü canı gönülden tebrik ediyorum. Hoş geldiniz, safa getirdiniz. Sağ olun, var olun.